Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle araba oyunu oynuyoruz. YouTube'a selam, YouTube'a yeni başladım. İlk bölümü bu. Yani çok heyecanlıyım. İlk videom bu. Start diyelim. Araba oyunu oynayacağız. Ha arkadaşlar, ne diyecektim? Ben Minecraft oynuyorum. Yalnız gelecekte Minecraft, yarın Minecraft ya da bugün Minecraft videosu atmayı düşünüyorum. Yalnız ben bir ev yaptım. Yeni dünya yaratmayacağım. Survivor'da yaptım o evi. Yeni dünya yaratmayacağım arkadaşlar. O dünyadan devam edeceğim. Çünkü 2 saate yaptım evi. Çok odun harcadım. Odunu baya baya harcadı o ev. Çok eziyet çektim. Ona göre yeniden dünya başlatmayacağım. Survivor serisi olarak devam ettireceğim. Gidelim. Arkadaşlar sesim biraz kötü gelebilir. Sorun mikrofonda, mikrofonu almadım. Evet. Telefondan çekiyorum. Mikrofonum çok kötü olabilir. Sesim çok kötü gelebilir. Sesim az gelebilir. Mikrofona yakın danışmaya çalışıyorum. Konuşmaya çalışıyorum. Evet, mikrofon şurada tam. Ona yakın tutuyorum kendimi. Lan ağaca girdik. Sizinle konuşayım derken. Ağaca girdik. Nasıl çıkacaksın? Döndür döndür döndür. Çıkalım buradan. Şimdi asıl oynamaya başlayalım. Deminden sizinle. Ben bir parlaklığı atlayayım mı? Parlaklık çok az. Atlayalım. Böyle daha iyi. Gidelim. Şimdi asıl oynamaya başlayalım. Drift tamamlamalıyız. Kiminle mi çalışsam drift'i? Hızlanalım ya bir. Deminden sizinle konuşuyordum. Oynayabilmiyordum. Drift'i kiminle tamamlamaya çalışacağım? Burada bir polis var. Ona baş belası olmaya çalışsam. Buradaki polisi. Hapishaneye düşmeyelim de. Bayağı drift çıktı. Polis drift'i çıktı. Demin drift atıyordu. Ben bu polisi aklını alırım. Demiştim.
Drift atıyoruz. Drift 100 oldu. Bine çattırmak. Lan bu ne lan arabanın? <laughs> Arabanın mahvettik arabanı, mahvettik. Lan arkadaşlar yeni oynamaya başladım. Ona göre kötü bilirim. Ama polis var ya. Polis var ya, ben onun başına bela olacağım. Görürsünüz siz. Lan yola çıkamıyorum. Ne oldu bir? Ben bir yeniden oyuna gireyim. Gireyim arkadaşlar, böyle olmayacak. Hah, yola attı beni kendisi. Siz şimdi görürsünüz. Ben o polisi elime geçireyim. Neden hızlanmıyorum? Hızlandım. Arkadaşlar deminden konuşuyorum. Yapamıyorum. Şimdi siz görürsünüz. 5000 metreye çattık. Polis ben bu bulayım. Baş belası o, baş belası. Ama ben de ona iyi çarptım ha. Bir bulayım. Elimden kurtulamayacak. Aha buldum. Oha geçtik biz. Haydi gidelim. Lan yolu tıkadık. <laughs> Yolu tıkadık arkadaşlar. <laughs> Yolu tıkadım. İşte benim de istediğim buydu. Yolu tıkadım. Gidelim. Bu polisi bulacağım ben. Sesim kötü gelecek ya. %100 kötü. Aha polis. Sen bir yoldan çık şöyle. Seni mi çarptıralım biz. Aa, aa, çarpacaksın. Çarpacaksın. Ve işimiz tamamdır. Çarptırdık. Drift 200. Polisi çarptırarken kendimi çarptım. Dur bir durayım, kendisi beni yola atır. Polise çarparken kendim de gidiyorum ya. Neyse gidelim, yetişelim o polisi. Polis, bugün ben polisin baş belasıyım. Azrail'iyim. Polis bitti bugün. Bittiği gün resmen bugün. Görür o polis. Gerçek hayattaki polisleri demiyorum. Şu gerizeki diyorum. Gerizek kafalını diyorum.
Gerçekte polislere saygı. Yalnız oyun şimdi bu. Ben bu polisi buldum mu? Geçsin lan bir. Su nerede polis onun? Drift atmalıyız ya. Drift'i bine tamamlamalıyız ya. 2000'e tamamlamalıyız. 2000'e. Polis bir bulayım. Driftimi çok fena o polisten çıkartacağım. Lan polis nereye gidiyor? Gel lan buraya. Su nerede lan? Önümüzde sanırım. 1000'e tamamlayacağım. 2000'e tamamlayacağım. Bakın skor. Şurada skor. Drift. Drift kat. Bütün arabaları çarpacağım. Çarpacağım. Beni delirttiniz lan. Drift 300 mü? 300 oldu. Kendim yaptım bunu, drift'i görmekti.